Eş anlamlı kelimeler. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan kelimelerdir. Şimdi sizinle beraber örneklere bakalım. Hediye, armağan. Hediye, armağan. Soru, sual. Soru, sual. Cevap, yanıt. Cevap, yanıt. Doktor, hekim. Doktor, hekim. Yaşlı, ihtiyar. Yaşlı, ihtiyar. Al, kırmızı. Al, kırmızı. Beyaz, ak. Beyaz, ak. Siyah, kara. Siyah, kara. Zayıf, cılız. Zayıf, cılız. Küçük, ufak. Küçük, ufak. Kirli, pis. Kirli, pis. Konuk, misafir. Konuk, misafir. Deprem, zelzele. Deprem, zelzele. Dil, lisan. Dil, lisan. Okul, mektep. Okul, mektep. Öğrenci, talebe. Öğrenci, talebe. Arkadaş, dost. Arkadaş, dost. Fakir, yoksul. Fakir, yoksul. Öğretmen, muallim. Öğretmen, muallim. Zengin, varlıklı. Zengin, varlıklı.
Güç, kuvvet, güç, kuvvet. Gezi, seyahat, gezi, seyahat. Görev, vazife, görev, vazife. Yurt, vatan, yurt, vatan. Yıl, sene, yıl, sene. Uzak, Irak, uzak, Irak. Duygu, his, duygu, his. Öğüt, nasihat, öğüt, nasihat. Rüzgar, yel, rüzgar, yel. Fayda, yarar, fayda, yarar. Yemek, aş, yemek, aş. Zaman, vakit, zaman, vakit. Uyarı, ikaz, uyarı, ikaz. Eser, yapıt, eser, yapıt. Veteriner, baytar, veteriner, baytar. Doğa, tabiat, doğa, tabiat. Deneyim, tecrübe, deneyim, tecrübe. İstek, dilek, istek, dilek. Anı, hatıra, anı, hatıra. Güz, sonbahar, güz, sonbahar. Yaş, ıslak, yaş, ıslak. Rüya, düş, rüya, düş.
Kafa, baş, kafa, baş. Yürek, kalp, yürek, kalp. Ad, isim, ad, isim. Yetenek, kabiliyet, yetenek, kabiliyet. Hikaye, öykü, hikaye, öykü. Millet, ulus, millet, ulus. Neşe, sevinç, neşe, sevinç. Uçak, tayyare, uçak, tayyare. Böylelikle sizlerle beraber 50 adet eş anlamlı kelimelere örnek gördük. Sizler de soru çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.